Selamlar herkese. Kazanım kavrama testlerinde onuncu testteyiz. Teste başlamadan önce bir bilgilendirme yapayım. Gençler, on iki sınıflar olarak söylüyorum şu anda. Birinci dönem birinci yazılı konularınız bu teste kadardır. Yani on test dahildir. on bir testten itibaren birinci dönem ikinci yazılı konularına girmiş olursunuz. Yani herkesin ilk on testi mutlaka çözmüş olması e, gerekiyor. Bunları çözmeyenler, ilk testleri çözmeyenler onlar da çözsünler, faydalanırlar. Evet, birinci sorumuzdan başlayalım. Şekilde gösterildiği gibi dünyadan aya düz bir çizgi çizilip bu çizgi üzerine herhangi bir yere bir cisim yerleştiriliyor. Buna göre bu cisme dünya ve ay tarafından uygulanan çekim kuvvetinin bileşkesi nerede sıfır olabilir? Çekim kuvvetinin formülünü yazalım. Çekim kuvvetinin formülü F çekim G çarpı M gezegen M cisim bölü R kare. Şimdi sizden bileşkenin sıfır olmasını istiyorsa o zaman ne olması lazım? Bu ifadenin bu ifadenin e, birbirine, yani bu ifadenin derken buraya mesela bir cisim koydunuz. M cisim. Cisme dünya tarafından uygulanan kuvvet ile ay tarafından uygulanan kuvvetin birbirine eşit olması lazım. İstiyorsan bunu denkleme de dökebiliriz. Yani G çarpı M dünya çarpı M cisim bölü R bir, mesela R X diyelim ona. R X'in karesi eşittir G çarpı M I çarpı M cisim bölü R Y, R Y'nin karesi. Şimdi burada G zaten sabit sayıydı ki olmasa da sadeleşiyor gidiyor. M cisim mesela bakın cismin kütlesi de sadeleşiyor. O zaman geriye ne kalıyor? İşte gezegenin, yani dünyanın kütlesi bölü R X'in karesi, ayın kütlesi bölü R Y'nin karesi gelmiş oluyor. Buradan şöyle bir çıkarım yapıyorsunuz gençler. Yani eğer e, e, M dünya burada büyükse, M dünya büyükse M aydan, R X'in de R Y'den büyük olması lazım. Tamam mı? Yani M dünya, dünyanın kütlesi ayın kütlesinden büyük olduğu için burada e, R dünyaya olan uzaklık, dünyanın yarıçapı değil ha, dünyanın olan uzaklık büyüktür. R ay, aya olan uzaklıktan daha büyük olması lazım. Yani nasıl çıkarım yapıyorsunuz? Dünya ile ay arasında ama, değil mi? Ama dünyadan çok uzak bir yol var ama dünyadan uzak, tamam mı? Yani burada e, aya daha yakın şeklinde olması lazım. Cevabımız bu durumda baktığımız zaman burada işte dün, A şıkkında dünyanın aydan uzak tarafında. Dünyanın aydan, ha şu tarafı falan kastediyor. Hayır, orada değil. Dünya ile ay arasında ancak dünyaya aydan daha yakın. Hayır, dünya ile ay arasında ancak aya dünyadan daha yakın olacak şekilde olması lazım. Sebebi dünyanın kütlesinin ayın kütlesinden daha büyük olmasıdır. Cevabımız D şıkkı olmalıdır. İkinci sorumuz. M kütleli bir gezegenin çevresinde R yarıçaplı yörüngede dolanan bir uydunun kütlesi M'dir.
Evrensel çekim sabitini bilen NASA'daki bilim insanlarının gezegenin kütlesini hesaplayabilmesi için dünyaya hesaplaması için uyduya pardon uyduya ait bilgilerden hangilerinin bilinmesi yeterlidir? Gençler, bir gezegen etrafında bir uydu varsa bu uydu nasıl dolanıyor? Bu uydu e, gezegenin merkezini düşünün. Merkeziyle, yani gezegen ile bu cisim arasında e, ki çekim kuvvetinden kaynaklanıyor. Yani çekim kuvveti bizim için çok önemlidir. Çünkü çekim kuvveti bizde merkezcil kuvvete eşittir dersiniz. Çekim kuvvetinin formülü G çarpı M gezegen çarpı M uydu bölü uzaklığa da R diyelim buraya, eşittir M uydu çarpı V kare bölü R şeklinde yazılabilir. Burada şu R ile şu R gider. Dikkat edin, M uydu. Uydunun kütlesi de gidiyor. O zaman burada e, M gezegeni, gezegenin kütlesini yalnız bırakırsak, şuraya devam edeyim. M gezegen ne olur? Karşıda V kare var. Alttan bir tane R geldi, değil mi? E, şu alttaki R oraya gitti. Bir de G var. Şimdi diyor ki burada sen G'yi biliyorsun arkadaş diyor. Evrensel çekim sabitini biliyorsun. Bunu buldun, biliyorsun. O zaman geriye ne kalıyor? Demek ki gezegenin kütlesini bulmak istiyorsa burada e, bu uydunun hızı ve e, yarıçap kalmış oluyor. Uydunun hızının formülü ne? iki pi r bölü t'dir. Yani dolayısıyla bakın neyi bilmeniz lazım? Burada yörünge yarıçapı bilinmeli. Periyot T'yi bilirseniz hızı bulursunuz. Hızı bulursunuz ki e, R'yi de burada yerine koyduğunuz zaman gezegenin kütlesine ulaşabilirsiniz. Dolayısıyla kimleri bilmek gerekir? bir ve üç bunlar bilinmelidir. Cevabımız D şıkkı olmalıdır. Üçüncü sorumuz, bir dünya pardon dünya yüzeyindeki iki kilogramlık kütleli cisim kütlesi ve yarıçapı dünyanın iki katı olan bir gezegenin yüzeyine götürülüyor. Buna göre hangileri e, gerçekleşir? Şimdi gençler kütlesi, gençler cismin kütlesi değişmez. Gezegenden gezegen değişmeyeceği için değil mi? Kütlesi aynı mı ölçülür? Evet. Ağırlık. Şimdi ağırlığa gelelim. Ağırlık için ne yapıyorsunuz? Yer çekim ivmesine bakıyorsun. Neydi bu? Büyük G çarpı M gezegen bölü R kareydi gençler. Şimdi gidilen gezegenin kütlesi ne kadarmış? Kütlesi iki katı diyor. iki M G yaptım. Dikkat edin, yarıçapı da iki katıymış ama yarıçapın karesi olduğu için ne oluyor? dört R kare oluyor. O zaman katsayısı ne oldu gençler? Ee, katsayısı bir bölü iki oldu. Yani, yani yer çekim ivmesi nasıl oldu? Nasıl bir yere gitti? Daha küçük bir yere gitti. Yerçekim ivmesi azaldığına göre ne yapar o zaman? Cismin ağırlığı da azalır dersiniz. Daha fazla ölçülür cümlesi bu durumda yanlıştır. Cisme etki eden çekim ivmesi azalır. Evet, bunun da ispatını burada yapmış olduk. Ee, çekim ivmesi azalır. O zaman hangileri doğru oldu? bir ve üç doğru cevabımızdır. Cevabımız C şıkkı.
Dördüncü sorumuz. M ve dört M kütleli uydular M kütleli gezegenin etrafında R ve dört R yarıçapı yörüngeyle dolanmaktadır. Uyduların hareketliliği ile ilgili hangileri doğrudur? A. Periyotları eşittir. Gençler, aynı gezegen etrafında dolanan bir uydu varsa bunların R küp bölü T kare oranı sabittir diyoruz gençler. Sabittir. Dolayısıyla yarıçapları farklı olduğuna göre periyotları kesinlikle farklıdır. Birinci cümlemiz yanlış. E, A şıkkımız yanlış. B şıkkı. dört M kütleli uydunun periyodu on altı saat ise M kütleli uydunun periyodu iki saattir. Yerine koyalım o zaman. R küp bölü T kare. Ee, kimden başlayalım? dört M'den başlayalım. dört M. dört, tamam, dört M'den başlayalım. dört M pardon dört M kütleli de yarıçapını yazıyorsun değil mi? R küp. E, dördün küpüne altmış dört R küp bölü bunun periyodunu on altı diyor. on altının karesi eşittir. Diğerine R küp bölü onun periyodunu bilmiyoruz. T kare şeklinde yazdık. Yazdığımızda ne olur? Şunlar gider. on altı bölü altmış dört bölü altıdan dört olur değil mi? Pardon. Ee, nasıl çarpacağız onu? altmış dört. Evet, yani şöyle yazarsak altmış dört on altı çarpı on altı eşittir bir bölü t kare. Şununla şu giderse dört kalır. Buradan bir bölü t karenin oranı bir bölü dört olur. bir bölü t'nin oranı bir bölü iki olur. T'nin değeri buradan iki çıkar dersiniz. Evet, iki saattir diyor. Doğru mu ifade? İfademiz doğrudur. Cevabımız bu durumda B şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuz, dünyadan bakıldığında ayın hep aynı yüzü görülür. Bunun nedeni hangileriyle açıklanabilir? Gençler, bunun e, cevabı şudur. Ayın kendi etrafındaki dönme süresiyle dünyanın kendi etrafındaki dönme süresi birbirine eşit olduğu için dolayısıyla biz hep ayın ayın tarafını görürüz yani. Dolayısıyla bakın bu süreden direkt zaten cümle burada hangisinde var? İkincisinde var. Tamam mı? Ayın kendi etrafında dönme süresiyle dünyanın kendi etrafında dönme süresi birbirine eşittir. Şimdi ona biz ne diyoruz? Periyot diyoruz. Periyotlar eşittir. Periyodun eşit olduğu yerde frekans eşittir. Ve bunların eşit olduğu yerde açısal hız da eşittir gençler. Tamam mı? Açısal hızla ilgili cümleye bakalım. Birinci cümlede ne yazıyor? Ayın kendi ekseni etrafındaki açısal sürati ile dünyanın etrafındaki açısal sürati eşittir. Evet, bunlar bizim için doğru bilgidir. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Altıncı sorumuz, bir gök cismi K ve L olarak kodlanan iki gezegen arasındaki şekil gibi dengelidir. Buna göre hangileri doğrudur?
Şimdi bunun ispatını yukarıda yaptım gençler. Bakın neredeydi o? Dünya ile Ay arasında. Evet. Şu birinci soru vardı ya. Birinci soruda aynısı bakın. Bir cisim koyuyorlar. İki gezegen yani dünya ve ay arasında dengede mi kalıyor bu şekilde? Yani bileşkesi sıfırdır diyor ya. Ne demek dengede kalıyor? Dengede kaldığı durumda ne ortaya çıktı? Dünyanın kütlesi ayın kütlesinden büyük oldu, büyük olduğu için dünyaya olan uzaklık da daha büyük olması lazım gençler. Yani küçük olana kütlesi küçük olana daha yakın oluyor gençler. Kütlesi küçük olan daha yakın oluyor. Şimdi ee, burada o zaman baktığımız zaman kütlesi küçük olan daha yakın oluyorsa kimin kütlesi daha küçüktür? K'nın kütlesi L'nin kütlesinden daha küçüktür. İkinci cümlemize baktık. K gezegenin kütlesi L gezegenin kütlesinden küçüktür. Bilgi doğru mu? Evet doğru. Peki birinci soru, birinci cümleye bakalım. Gök cisminin kütlesi daha büyük olsaydı denge durum değişmezdi. Hayır bakın. Bakın. Ee, evet. Şimdi burada gerçekleşmez diyor. Gerçekleşirdi. Gerçekleşirdi. Neden? Yani gök cisminin kütlesine bağlı değil mi hocam diyeceksiniz. Evet bağlı değil. Yukarıda bakın şurada ispatını yaptım. Yeşille göstereyim bakın. Cismin kütlesi, o araya konulan cismin kütlesi var ya, bu araya konulan cismin kütlesine bağlı değildir. Cismin kütlesi, o gök cisminin kütlesi artsa da yine gerçekleşirdi gençler. O yüzden bu cümlemiz yanlıştır. Üçüncü cümlemiz, gezegenlerin gök cismi uyguladığı kuvvetler eşittir. Evet, atlayan öğrenciler yanlış yaptığınız bir kısmınız. Neden yanlış yaptınız? Şimdi evet, bu cisme etki eden kuvvetler mesela F F mi? Evet, büyüklük bakımından eşittir ama yön bakımından eşit olmadığı için bu cümlemiz yanlıştır gençler. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacaktır. Yedinci sorumuz, bir gezegenin etrafında dolanan uydunun yörüngesi şekilde gibidir. Uydunun, uydunun gezegene en yakın olduğu nokta K, en uzak olduğu nokta L'dir. Yörünge üzerine yer alan K ve K, L, M noktalarından geçen uydu için hangileri doğrudur diye soruyor sizlere. Şimdi gençler burada şöyle bir bilgi var. Bu açısal momentum korunuyor zamanla. Açısal momentum korunduğu için de açıklara bakmadık ama neler var bilmiyorum. Ee, yaklaştığı yerlerde cismin hızı artar. Tamam mı? Yaklaştığı yerlerde hızı artar. Dolayısıyla kinetik enerjisi de artacaktır eğer böyle bir şey sorularsa. Bakalım şimdi daha hemen bir de sormuşlar. Kinetik enerjisinin en büyük olduğu nokta K noktasıdır. Baktık ki R minimum diyor değil mi K noktasında? R azaldıkça V artar. V artar. Dolayısıyla kinetik enerjisi en büyük K'dır cümlesi doğru mu? Evet, bu cümlemiz doğrudur. Potansiyel enerjisinin en büyük olduğu nokta L noktasıdır.
Yani burada şimdi enerji korunacaksa eğer baktığımız zaman burada E K biz ne diyoruz? E K'ya maksimum diyoruz. Evet, o zaman burada E K minimum mu oluyor? E K'nın minimum olduğu yerde potansiyel enerjinin maksimum olması lazım cümlesi doğru mu? Evet, bu cümlemiz doğrudur. Toplam enerjisinin en büyük olduğu nokta M noktası, toplam enerji korunuyor gençler. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacaktır. Sekizinci sorumuz. Yerküre güneş etrafında birbirlerine uyguladıkları kütle çekim kuvveti nedeniyle belli bir yörünge izlemektedir. Her yıl bu yörünge üzerinde yerkürenin güneşe en yakın olduğu gün üç Ocak'tır. Güneş dışındaki diğer gök cisimlerinin etkisini ihmal edildiği durumda büyüklerden hangileri üç Ocak'ta üç Haziran'dakinden daha büyüktür diyor. Şimdi şöyle bakın. Şöyle yapalım. Biraz yakın, biraz uzak olsun birine. Evet. E, yer kürenin güneşe en yakın olduğu gün üç Ocak. üç Ocak'ta burada, o zaman e, üç Haziran'da da sallıyorum burada olsun yani. üç Haziran'da burada olsun. Baktığımız zaman şimdi e, üç Ocak tarihinde ne oldu? üç Ocak tarihinde yaklaştı değil mi? R azaldı. R'nin azaldığı yerde hız ne olur dedik? Artar dedik. Yani o zaman üç Ocak'ta üç Haziran'dakine göre hız arttı mı? Evet, hızı artmıştır deriz. Açısal momentum ne olur? Şimdi bakın bunun sebebini söyleyeyim sizlere. Yukarıdaki soruda söyledim. Açısal momentum korunur gençler. Açısal momentum korunduğu için zaten biz yarıçap azaldıkça hız artar diyoruz. Tamam mı? Hız artar diyoruz. O yüzden açısal momentum korunur. Bu yanlış. Yer küreye güneş tarafından uygulanan kütle çekim kuvveti gençler. Kütle çekim kuvveti neydi? Kütlesi olan cisimlerin birbirine uyguladığı çekim kuvveti. Bu da M bir çarpı M iki bölü R karedir. Bakın R ne oluyor üç Ocak'ta? R azalıyor. O zaman kütle çekim kuvveti ne olur? Daha büyük olur. O zaman bu cümlemiz de doğrudur. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Ekvator üzerindeki bir çembersel yörüngede yer kürenin dönme hareketiyle aynı yöne dolanan bir televizyon uydusu Türkiye'de herhangi bir yerde sabit bulunan birine göre doğuya doğru hareket etmektedir. Yeryüzündeki televizyon antenlerinin bu uydudan kesintisiz olarak sinyal almaları için uydunun Türkiye'deki herhangi bir yerde sabit bulunan birine göre gökyüzündeki konumun hep aynı kalması gerekmektedir. Uydu ile ilgili bu sorunun düzeltilmesi için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Şimdi şurada bir olmazsa iki sayfa açalım. Yani şurayı büyütelim.
Gençler şöyle anlatayım ben sizlere. Şimdi tabi bu soru çözmek için önce şunu bilmeniz lazım. Dünyanın dönüş yönü batıya, batıdan doğuya doğrudur. Dünyanın dönüş yönü batıdan doğuya doğrudur. Şimdi şurası batı, şurası da e, doğu şeklinde yaptık. Diyelim ki, diyelim ki biz ne yapıyoruz? Batıdan doğuya doğru mu dönüyoruz? Evet. Şu çevrede bir tane uydu olsun mesela. Normalde siz bu uyduyu, yani uydudan faydalanmak istiyorsanız ne yapmanız lazım? Mesela Türkiye şurası olsun. Salladım tabii, çok ekvator gibi oldu. Şurada bir yerde olsun. Şimdi buradan bakan gözlemciye göre ne olması lazım? Bunun hep aynı yerde olması lazım değil mi? Yani biz ne tarafa, yani biz kaç derece dönürsek onun da o derece kadar dönmesi lazım ki biz hep bunu olduğu yerde görelim. Ama nasıl görmüşüz onu? Burada değil de doğuya doğru, yani doğuya doğru gidiyormuş gibi görüyoruz. O zaman doğuya doğru, yani bizim gittiğimiz yönün daha ilerisine bakın, doğuya doğru gidiyormuş gibi gördüğümüze göre o zaman bu uydu olması gerekene göre daha hızlı hareket ediyor gençler. Bunu anlıyoruz. Uydu olması gerekenden daha hızlı hareket ediyor. Peki o zaman bunu yavaşlatmak için yapmak lazım. Şimdi bunun ispatını yukarıdaki sorularda yaptım, bir daha yapayım. Çekim kuvveti bizim için merkezil kuvveti görevi görmektedir değil mi? Çekim kuvvetinin formülü ne? G çarpı e, işte M gezegen çarpı M uydu bölü R kare. Bu da ne? E, M çarpı tabii ki uydunun kütlesi V kare bölü R şeklinde. Dikkat edin burada. Şununla şu gitti. İşte uydunun kütlesi de gitti. Eğer bu arada sorarlarsa uydunun hızı uydunun kütlesine bağlı değildir. Eğer dolanıyorsa bu şekilde. Uydunun hızı uydunun kütlesine bağlı değildir. Baktığımız zaman ne kaldı burada? O zaman yani hızını nasıl azaltırsınız? Yarıçapı artırarak. İkisi ters orantılı. Yarıçapını artırmanız gerekir gençler. Bakalım o soruda yarıçapın arttığı hangisinde yazıyor? Evet, bakalım A şıkkında kütlesi azaltılarak hayır, kütleye bağlı değildir dedik. Kütleyi artır artırarak hayır, kütleye bağlı değil. Uydunun daha büyük yarıçaplı bir yörüngede dolanması sağlanmalıdır. Evet, burada söyledik bakın. Şurada büyütelim. Ne söyledik? Yarıçapı artırılmalıdır. Yani yörüngesinin artması gerekir. Gençler cevabımız bu durumda C şıkkı olacaktır. Son sorumuza bakalım. Yer küreye güneş dışındaki gök cisimlerin uyguladığı kuvvetlerin açısal momentumu, momentuma ve hıza olan etkisinin ihmal edildiği durumda yer küre güneşin uyguladığı kütle çekim kuvvetinin etkisiyle şekildeki gibi eliptik bir yörüngede dolanmaktadır. Yer küre A ve B konumlarından güneşin merkezine doğru uzaklıkları sırasıyla R bir ve R ikidir. R bir uzaklığı R ikiden daha büyüktür. Buna göre yer küre A ve B konumlarındayken Güneş ve yer küre sisteminin açısal momentumunun büyüklükleri sırasıyla L A ve L B, yer kürenin cisim hızının büyüklüğü sırasıyla V A, V B olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Çok uzatmışlar soruyu. Gençler açısal momentum korunur. Tamam mı?
Bunun da sebebini söyleyeyim. Ya hocam işte diğer soruların hepsinde de işte açısal momentum korunur diyorsunuz da niye korunuyor? Gençler, dışarıdan bir kuvvet uygulan, yani şöyle söyleyeyim, dışarıdan kuvvet uygulanmaz veya uygulanır ama uygulanan kuvvet tork oluşturmazsa o zaman ee, açısal momentum korunur. Ya hocam burada kuvvet yok mu? Var. Değil mi? Yani düzgün çembersel hareket yapan cisimler merkezcil kuvvet etkisindedir. Evet, bir merkezi kuvvet etkisinde. Bu da bizim için çekim kuvvetidir ama bu kuvvet tork oluşturmaz gençler. Tork oluşturmadığı için açısal momentum korunur. Yani L bir ile L, yani L A ile L B'nin birbirine eşit olması lazım. Peki o zaman baktığımız zaman yarıçap ile hız nasıl orantılı? Ters orantılı. Ne kadar yakınsa o kadar büyük olacak. Nerede yakın? B'de yakın. O zaman ne olması lazım? B'de de hızının büyüklüğünün daha büyük olması lazım gençler. Cevabımız bu durumda C şıkkı olacaktır. Evet. Testin de sonuna geldik. Ee, bir kısmınızın yani videoyu izlediğiniz zamana göre değişmekte tabi ama tabi şu anda Kasım ayını falan izliyorsanız e, yazılarınız olmak üzere e, başlamak, hatta bazıları başlamış olabilir bu tarihlerde. E, sınavda hepinize başarılar dilerim gençler. E, hepinize kolay gelsin. Dört dörtlük konu pekiştirme testleri var. A Y T kitabı var. A Y T kitabında eğer video çözümüne ulaşmak isterseniz kanalda onların da on birinci konuların olan konular kanalda şu anda var. Diğerlerini daha sonra inşallah yükleriz yani. Evet, hepinize başarılar. Kolay gelsin. İyi günler.